I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yapacağız. Kanka trollüyorsun lan. Değil mi? Yani on sene önceki şeyi uyguluyorsun deme bana da. Gel diye. Bak hele bak. Ne, beyit mi atıyorlar? Kraken, ebedi, can biçen falan filan öyle bir şeyler yaparız ya. Kanka. Farm yapamıyoruz ki. Çok fazla kaçırdık. on beş F F mi? Ya pasifleri vuramadım. Ay ananı avradını ya. Pasifleri vuramadım ki. Çok kötü oynadım orayı. Yani W falan atmaya gelecek. Gerek yok. Tamam. Şimdi onu aldık. yüze üç yüze çizim. Şunu alalım bir hemen. Oğlum nasıl farm yapmış lan o? Allah Allah. on dört on beş tane minyon farkı var aramızda. Lan minyonu görmedim. Ölsün. yüz elli dokuz yetmiş dokuz. Helalsin lan. O ne lan, ustalıkta bir değişik bir simge var. Şunu bitirmek istiyorum aslında. Ulan Avel'in cana bak. Ya nasıl kanka o çocuk o çocuk nasıl o kadar erken altı levelde, ben hala beş levelim ya. Bunu adam kaç kere B attı. Ben atmadım. Ya sıçarlar öyle işe. Vereceğim dalgayı ona. Beklesin o eleman. Kanka vuralım direkt şuna. Direkt vurmamız lazım. Kan yukarıda. Ya ay sıçayım be. Ay sıçayım be. Amına koyayım. Böyle bir şey olamaz ya. Ulti attı adam. Düz atak menzilinden çıktı, vuramadık. Ananı bacına. Yes. Bizim ebediğimiz nerede? Ne yapacak? Çok iyi. Kaysa midde. O zaman push atmak düşer. Serice. E Tamam. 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 Arkası falan var büyük ihtimalle bu lavuğun. Oy. Bu sefer kaçma artık be. Ananı avr... Hep kaçıyor be. Hep kaçıyor be. Allah belanı versin ya. Ultim attı. Anasını avradını. Bu expo olayında bir bok var. Adam benden neredeyse bir level önde. Kerim böyle işi baba. Yani sıçarım harbiden böyle işi. Bu ne lan? Burada var var baba. Şerefsiz. İbine. Ne oldu? Kanka ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Kaysa? Baktın mermilerin tadına kardeşim. Vallahi adam kaça kaça tilt etti beni ya. Kafayı yedim bak. Böyle bir şey olmaz. Bakayım. Onu dünü. Onusunun dünü. Bir şey yapamayız ki buraya. Üçlü eleman da o tarafta. Ya çekelim biz bait'i de. Aynen. Aynen kardeşlerim. Bunu almak istiyorum. Baba dehşet. Alamet var ya. Alamete gidelim. Dönüşmüş mü bu? Maviye dönüşmüş. Falan filan. Ucu ucuna kaçtım. Ben base. Ben kaçar. yedi yüz yetiyor. Şunu al. Şunu al baba. Bir de şunu al. Bir de şunu al. Kanka ejder ve alamet alalım. Yürüyelim ya. Yani boşuna zorlamaya gerek yok. Ebedi almayı özlemişim ya. Aynen kardeşim. Bunu, onu yemedik lan. Yedik mi? Bak bak bak. Ananı bacını. Vay şerefsiz ya. O lavuk yine kaçacak mı bir yerden? Kanka alamet var. Yani alamete gitmek lazım artık. Geliyorum, dayan. Dayan.
Tamam. Keşke ben alsaydım. Yine milleti darma duman edip mermi manyağı yaptığımız bir oyun oldu baba. Yani bak, bak elemana bak. Paylaşma neden olmadı? Dominik. Ya kanka böyle olmamıza rağmen nasıl oyun buralarda hala merak ediyorum. Menzile bak anasını avradını. Kanka beni bir sal be. Beni bir sal be. Anasını avradını. Bu nedir ya? Kafayı yiyeceğim lan. Böyle uçuyor. Tek atıyor bana. Bundan da kalkan alıyor, vuramıyorum. Ejder onlarda mı? Bunun dini. Bak bak eleman yine uçuyor baba. Eleman kaçmasın yine ya. Ya kaça kaça adam nasıl uçuyor bizi ya. Aga adam uçuyor. Kime uçtuysa ölüyor ki. Nasıl bir çar anlamadım ben. W. W bas. Lan W'un yok mu lan? Ya bu oyun bozguna gitmesin ya. İki adam baron alıyor anasını satayım. Böyle böyle bir çar yok. Kanka Kaysa bir gram sıkıntı değil ya. Neyse moral bozmayacağız. Bunun lafıyla. Çocuk bu ne kanka, bunu nasıl keseceğiz ya? Bak eleman burada bak. Koridor ittirelim. Kanka yakın kalmayın ya. Anasını avradını ya. Çok zor baba. Çok zor. Yani bunu almam lazım. yedi yüz seksen dört. yedi yüz gold falan lazım. İrelia dolmuş amına. Tövbe. Benden geçmiş kanka. Artık yani. Irelia o şu bu tekliyor. Bu iyi. Bak kanka öleceksin. Aa, aa. Adam dört item bu arada. bin iki yüz gold'u nasıl tutacağız? yüz elli gold. Kanka yapma ya. Aga gold lazım be. Ya gözünü seveyim şunu alacağım ya. Bak sola bak. Ya amına koyacağım şimdi ya. Ne bu? İtemli dört itemli.
Adam hile. Adam hile. Kanka o hareket ne ya? Ya ejderi al çık. Neden zorluyorsunuz ki ya? Savaşı neden yapıyorsunuz? Amına koyayım ya. Bak, eleman yine kaçacak bok bok yönden. Çok sinirlendim ya. Kaç kanka. Şu, şu, şu. Beni tuttuğu an kesiyorlar. Baba başka bir şey yok yani. Kanka çık sendeler. Kanka hile bu çocuk ya. Hile bu çocuk ya. Böyle bir şey yapmaması lazım. Ya bu anasını avradını ya. Vallahi hile kanka, böyle bir şey yapmaması lazım bu çocuğun. Adam on yedi level, ben daha yeni on altı olmuşum. Kaçacak lavuk yine. Süpersiniz lan. Çalarsa başlayalım. Geldi. Kanka eritiriz ya. Diana yetişemeyecek. Bak. Gel buraya hemen. Al ejdere koş. Koş ejdere. Ananı avradını. Ananı avradını ya. Nasıl değil? Kanka. Çıkarken arada kaldım. Lan. Kanka ejder. Diana. Ejder var. Kanka verme be. Al şunu. Oğlum otuz beş dakika oldu. Şimdi sıkıntı işte. Ne diyor? Kanka bu, bu ne? Oğlum bu ne yapıyor? Kanka olmaz ya. G G. Neyse baba bugünlük bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere, hoşça kalın.